niye her gün ağlıyorsun sebebini sana gezegenlere aç bir sor. Senle de gezegenlere değil ya. Senle de gece gezenlere aç bir sor. Sana ne? Ben böyle söylemek istiyorum. Sana ne? Sebebini sana geze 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 gez gez gez. Lan düzgün söyle musun? Hiç fırlatacağım şunu. Baba! Bana ne? Bana ne ki? Yavrum ne? kimlerlesin? Anne öyle mi o şarkı? Sana ne oğlum ben böyle söylemek istiyorum belki. Doğrusunu söylesen ölür müsün ya yavrum neredesin? Kim kimlerlesin kim? neredesin? <laughs> Yardım edin Adnan çok yoruldum ya. Anlıyorum bir eşiğimiz ne durumda ona bakalım. Ay'a benzer yüreğim, e doğal olarak da ibneyim. Ay, ne alakası var? Onun e, tamam, sakinleyelim, mükemmelliyetçilik arşı alaya çıkmış. Evet. Ne yapacağız peki? Bu eşiği aşağı çekmemiz lazım. Şöyle yapacağız. Şimdi sizler tek başlayalım. Evet. Aykut Bey eğer hazırsanız sanatçımızı gönderiyorum. 8 saatlik seansı başlatacağım. Tamam. Buyurun. Biz de kulak kapaçlarımızı takalım. Size ben yok, Seninle mezara ben. Gece mi Önüne kadar senle ben. Size ben, izle ben, izle ben. Izle ben.